Merhaba arkadaşlar. Yedek parça yüz birin bu bölümünde fren diski nedir? Çeşitleri nelerdir? Fren diski yamulur mu? Kullanım ömrü nedir? Bunlardan bahsedeceğim. Fren diski yavaşlama ve durma eylemini gerçekleştirmek için fren pedalına bastığınızda fren balatası fren diski yüzeyinde sürtünecektir. Fren sistemindeki bulunan balatanın sürtünmeyi başlattığı pürüzsüz ve parlak yüzeye fren diski denir. Fren diski aracınızın aksına bağlı olup aracınızın tekerleğinin dönme hızına paralel olarak aynı şekilde dönmektedir. Aracınızın durmasını sağlayacak sürtünme şiddeti tamamen fren diskinin yüzeyinde gerçekleşmektedir. Bu yüzden fren diski fren sisteminizin en önemli parçalarından birisidir balatayla birlikte. Çünkü bütün sürtünme bu iki parça arasında gerçekleşmektedir. Fren diskinin bir başka özelliği de frene bastığınızda balata bu yüzeyde sürtünmeye başladığında fren diskinizin yüzeyindeki bu pürüzsüzlük aracınızın sağa ya da sola çekmeden düzgün bir şekilde durmasını sağlayacaktır. Fren diski çeşitleri nelerdir? Şu an piyasada üç ana çeşit fren diski bulunmakta. Bunlar normal burada gördüğümüz standart bir fren diskidir. Birçok araçta kullanılır. Daha doğrusu piyasadaki kullanılan birçok araçta standart fren diski bulunmaktadır. Seri üretim bir disktir ve fiyatı uygundur. Çoğumuzun araçlarında da bu diskler kullanılır. Çünkü bu diskler performans olarak piyasada kullanılan birçok aracın ihtiyacını görecek şekilde tasarlanmıştır. Bunun haricinde delikli spor fren diskleri vardır. Bu fren diskleri de adı üzerinde fren diskinin üzerine açılmış delikler bulunan bir fren diskidir. Bu daha çok seri üretim performans araçlarında kullanılmaktadır. Frene bastığınızda oluşan sıvı, gaz ve dış etkenlerde, yani su, fren diskinin üzerinde oluşacak suyu atmak için yapılmış bir tasarımdır. Bu tasarım fren tutma performansını üst seviyelere çıkarsa da disk yüzeyinin delinmiş olmasından dolayı çok aktif spor kullanımlarda delik etrafında çatlamalar yapmaktadır. En büyük problemi budur. Bunun dışında üçüncü fren diski çeşidi e, oluklu fren diskidir. Oluklu fren diski üst düzey performans araçlarında kullanmaktadır. Bunlar ne diye sorarsanız işte rally araçları veya formül araçlarında veya çok daha farklı özel üretim performans araçlarında kullanılmaktadır. Bu disk üzerinde bulunan kanallar ısı, gaz ve sıvıları atmak için çok daha yüksek bir performans sağlar. Tabii bu kanal delikleri fren balatasının çok çabuk bitmesine de etkendir. Ve bu fren diskleri çok üst düzeylerde fiyatlandırılır ve çok pahalıdır. Aynı şekilde delikli fren diskleri de normal disklere göre pahalıdır. Fren diski ömrü ne kadardır? Fren diskinin ömrü kullanılan fren diskinin kalitesine ve sizin kullanım şeklinize göre değişecektir. Fren diskiniz kaliteli bir döküm çelik malzemeden yapılmışsa tabii ki bu süreler uzayacaktır. Ama tabii ki fren diskinde balatada olduğu gibi en büyük faktör sizin kullanım şekillerinizdir. Çok sert ya da sportif bir şekilde kullanıyorsanız fren diskleriniz çok daha çabuk eskiyecektir. Bunun dışında fren balatası ile alakalı yapmış olduğunuz bakımlar da çok önemlidir. Fren balatalarını vaktinde değişir ve o son kalan sert kısım dibiyle, fren balatasının dibiyle diske müdahale etmediğiniz sürece Disk çok yavaş aşınacak bir malzemedir. Bunun dışında fren diskine ortalama bir kilometre vermek gerekirse altmış bin kilometre ile seksen bin kilometre arasında bir ömre sahiptir fren diskleri. Tabii ki bunları çok daha azaltmak veya yükseltmek sizin elinizde. Hafif ve çok fren kullanmayan bir kullanıcı fren diskini doksan bin kilometrelere kadar fren diski değişmediğine şahit oldum. Çok sert sportif kullanan kişilerin de kırk binlerde fren diski değiştirdiğine şahit oldum. Bu yüzden sizin kullanımınız, kullanım şekliniz fren diskinin ömründe çok büyük etken. Fren diski tornalama nedir? Fren diski tornalama dediğimiz işlem aslında taşlama işlemi olarak da geçer. Burada önümüzde gördüğümüz fren diski bu tornalama işlemine çok iyi bir örnektir mesela. Gördüğünüz gibi dış yüzeyinde ve iç yüzeyinde fatura yani yükseltiler oluşmuştur. Bu da fren balatası buraya denk geldiğinde ses şikayetleri yapacaktır. O yüzden bu fren diskini değişmek ya da bir balata daha kullanabilmek için tornalama işlemi yaptırmak gerekir. Tabii ki bu işlemi yapmak için disk kalınlığınızın yeterli ölçüde olması gerekmektedir. Bu diskte gördüğünüz gibi diskin üzerinde iç kısmında, yan kısmında bulunan bir referans çizgisi vardır. Bu referans çizgisi diskin en alt limitini gösterir. Aslında torna yapılabilecek ve diskin ömrünü gösteren bir çizgidir. Bu diskte gördüğünüz gibi bu çizgiye ulaşmış. Yani bu diskte hiçbir şekilde tornalama işlemi yap- yapılamaz. Zaten bu diskte bir ayrı problem de şu var. Gördüğünüz gibi arka kaliper çok fazla basmış. Ön kaliper az basmış. O yüzden ön yüzey daha az gitmiş, arka yüzeyi daha fazla yemiş. Burada da göreceğiniz üzere disk kalınlıklarını görüyorsunuz. Önle arka eşit birbirine. Buradaki fark da çok ciddi bir fark görüyorsunuz. Referans çizgisini, yani bu inceltiyi önemsemeyip taşlama işlemini gerçekleştirirseniz aracınız çok ciddi güvenlik problemleri yaşayacaktır. Bu da diskinizin kırılmasına ve ciddi problemler yaşamanıza sebebiyet verecek. O yüzden güvenliği çok elden bırakmadan yenisiyle değişimi sizin için en iyisi olacaktır. Fren diski yamulur mu? Bu da en çok sorulan sorulardan birisi. Evet, fren diski yamulur ve fren diskinin yamulduğunu çok iyi şekilde anlayabilirsiniz. Aracınız yüz kilometre hızla giderken frene bastığınızda direksiyonda o titreme hissiyatını alıyorsanız yüksek ihtimal fren diskiniz yamulmuştur. Burada hemen arada bir anekdot vermek istiyorum. Fren diskiniz yamulmuş olabilir ama fren diskinizin bağlanmış olduğu göbekte porya rulmanı vardır. Porya'da da sıkıntı olabilir. Bu oran yüzde on beş yirmiler civarındadır poryanın bozuk olması. Bunu kontrol ettirmeniz gerekiyor. Ama yüzde seksen oranında fren diskiniz yamulmuştur. Fren diski neden yamulur? Fren diski aslında yüksek sıcaklara mukavemet sağlayacak şekilde döküm çelik malzemeden yapılmaktadır. Bazı fren disk üretici firmaları daha kalitesiz çelik dökümleri kullandıkları için araçlar çok az zorlamaya, yüksek performansa geldiği zaman formunda kayıba ve yamulmalar yaşayabiliyor.
E bunlar nasıl oluyor? Bunlara örnek vermek gerekirse diyelim ki spor bir kullanım sürüyorsunuz. Biraz daha sert kullanıyorsunuz. Aracı bu şekilde belirli bir süre zorladığınızda sürekli yüksek hız, fren işte düşük hıza düş, tekrar yüksel, tekrar düş, tekrar yüksel, tekrar hızını düşür derken ilk frende zaten aracınız üç yüz derecelere falan geliyor. Yani hiç ısınmamış fren diskiniz birden üç yüz dereceye geliyor. Daha sonra işte kısa sürede ikinci frenlemeyi yaptığınızda fren diskiniz hemen soğumuyor tabii ki. iki yüz iki yüz elli derecedeki fren diskine tekrar bir kuvvet uyguluyorsunuz. Bu sefer yine sıcaklık yükseliyor. İlk seferkinden daha fazla yükseliyor ve bu şekilde yarım saatlik veya yirmi dakikalık bir sert kullanım uyguladığınızda fren diskiniz sürekli yüksek, yüksek sıcaklığa maruz kalıyor. Bu da fren diskinizin deforme olmasına sebep oluyor. Bu görmüş olduğunuz diskler performans diskleri değildir. Yani standart disklerdir. Siz aracınızda yüksek performanslar yaşamaya çalıştığınızda fren disklerinizde yamulma yaşama ihtimaliniz yüksektir. E tabii ki çok kaliteli bir çelikten yapılmışsa e, sizin yirmi dakikalık bir performans sergilemenize müsaade edecek derecede üretilmiştir ama yine de her an her şey olabilir diyorum. Bunun dışında uzun yolculuklarda seyahat ederken bu iyi bir örnektir fren diskinin yamulması için. Yolda seyahat ederken uzun yolda bir dinlenme tesisine yaklaştığınızda bir frenleme yaparak dinlenme tesisine girersiniz. Orada fren diskiniz ortalama iki yüz elli üç yüz derecelere yükselmiş olur ve oradaki araba yıkayan görevliler fren diskinize su tuttuğunda çok hızlı bir sıcaklık değişiminden dolayı fren diskinizde o an bir yamulma gerçekleşiyor. Fren diski fiyatları ne kadardır? Aracınızın marka modeline ve kullanmak isteyeceğiniz fren diski markasına göre disk fiyatları değişecektir. Ama ortalama bir fiyat vermemiz gerekirse yüz elli T L ile iki bin beş yüz üç bin T L arasında bir fiyat piyasada e, görebileceğiniz birçok aracın disk fiyatını karşılayacaktır. Tabii ki bu bahsetmiş olduğum disk fiyatları standart tip bu diskler için geçerlidir. Delikli ya da oluklu diskler için fiyatlar üst düzeyde olacaktır. Aracınıza uygun fren diskinin fiyatını öğrenmek ve satın almak için otolye nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Bunun dışında otolye nokta com'da bulunan uzman servislerden fren diski değişim fiyatı da alabilirsiniz. Size en yakın serviste fren diski değişim işleminizi gerçekleştirebilirsiniz.